Özgür Özel kendi tarihini bizden okusa iyi olacak. Özgür Özel diyesiymiş ki, CHP bu ülkenin varlığının, birliğinin, bütünlüğünün, inanç özgürlüğünün, herkesin istediği gibi yaşamasının, istediği gibi giyinmesinin, istediği gibi ibadet etmesinin, istediği gibi eğlenmesinin teminatıdır. Duy da inanma. Ama CHP daima böyledir. Konjonktürel sıkışma anlarında geçmişteki günahlarını unutmuş görünür. Ama ilk rahatlamada hakim kodlarına geri dönüverir. Nitekim 2008 yılında AK Parti hükümetinin üniversitelerde türban serbestlik sağlanmasını öngördüğü anayasa değişikliklerini iptal ettirmek için Anayasa Mahkemesi'nin kapısına koşanlar, aynı kafadaki CHP'liler değil miydi? Bunlar 1947 Aralık'ından beri böyleler. İlk itiraflarını o zaman yaptılar. Dini ihmal ettik, hatalıyız, bir çıkmaza girdik, İlk fırsatta bundan kurtulmamız lazım dediler. Türbeleri açtılar. İlahiyat Fakültesini, İmam Hatip kurslarını, din dersini seçmeli yaptılar vs. Ama bu millet çeyrek asırlık zulümden o kadar bizardı ki, bu şirinlik muskalarına iltifat etmedi. 1950'deki ilk serbest seçimde, Türk Baharı'yla manevi hayatına derin bir nefes aldırmayı tercih etti. Biz CHP'nin silinmez günahlarından birkaçını sıralayalım. Bir müezzin kameti yanlışlıkla Tanrı uludur diye değil de, Allahu Ekber diye getirdiği için, İçişleri Bakanı'nın CHP Genel Sekreterine yazdığı resmi yazı devlet arşivlerinde sırıtırken daha ne yazılabilir ki? Sirkeci Garı'nın hemen üstünde, Başbakan Turgut Özal döneminde yeniden cami olarak inşa ettirilen Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Camii yıkılıp, Anadolu Saz Evi adıyla pavyon yapılmadı mı? Aydın'da tarihi ve mimari bir şaheser olan Cihanoğlu Camii ot deposu yapılmış, günün birinde yıldırım düşünce otlarla birlikte camide yanmamış mıydı? Cumhuriyet, 5 Şubat 1934. Gaziantep'te şanlı müdafaada karargahımız olan Gazi Çınarlı Camii yıkılıp, yerine Kurtuluş Anıtı yaptırılmadı mı? Cumhuriyet, 8 Ocak 1936. Bursa'da 49, 15 Şubat 1937, Hatay'da 14, 23 Temmuz 1940, Kastamonu'da 15 cami ve mescidin, 28 Mayıs 1937, gazetelerdeki satış ilanları da mı size hiçbir şey anlatmıyor? Bursa'da heykelin karşısında bulunan Alıca Mescid'in önce bir spor kulübüne verildiğini ve içinde güreş yaptırıldığını, sonra aynı meydanda bulunan Sarı Abdullah Camii ile birlikte yıktırıldığını da mı bilmiyorsunuz? Mavi Cami, Blue Mosque diye namı cihanı tutan Sultanahmet Camii'nin asker alma dairesi, Üsküdar'daki Atik Valide Camii'nin medrese odalarının cephane deposu yapıldığı ve içine hayvan bağlandığı Mihrimah Camii ile Aziz Mahmud Hüdayi Camii'nin içine saman doldurulduğu ve Adana'da Yeşil Mescid'in ahır yapıldığı da mı yalan? Bu arada 24 Şubat 1934 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'ne yer alan faaliyet raporuna göre meğer Vakıflar Genel Müdürlüğü vakıf gelirlerinden tramvay ve kaplıca hissesi satın almış, yatılı okul yaptırmış, Ankara Hukuk Fakültesini ve Ankara'da baloların düzenlendiği Ankara Palası inşa ettirmiş.
Bu arada Ankaraspor'a yüklü bir bağışta bulunmayı ihmal etmemiş. Merhum Eşref Edip'in kurşunu andıran sorularını hatırlatalım. Okullardan din derslerini kim kaldırdı? Kur'an cüzlerini evlerden kim toplattı? Ezan ve kamette Allah demeyi kim yasakladı? Dini dernekler kurmayı kim yasakladı? Kur'an okuyan omaları bile yakalatan kimlerdi? Din ulemasını tahkir edip süründüren kimdi? Alay sancaklarından kelimeci tevhidi kaldıran, alay imamlığını lağveden kimdi? Askerlerimize hücumlarda Allah Allah yerine hurradan bozma vurha deme mecburiyeti getirilmesini ilave edersek, tablo aşağı yukarı tamamlanır. Bu arada Hristiyanlar ve Yahudilerin ibadet diline ve ayin şekillerine karışmayan CHP Müslümanların camide ezanı hangi dilde okuyacaklarını, kameti nasıl getireceklerini hem de kanunla düzenlemeyi laikliğe aykırı görmüyordu nedense. O zaman sormazlar mı hani din ve dünya işleri birbirine karışmayacaktı? Velhasıl Allah bir daha o günleri bu millete göstermesin.